Felak ve Nas surelerinin inişi. Resulullah'a karşı yapılan gizli bir kötülük, çölde sessizliği bozuyordu. Yahudi büyücü Lebid, Peygamberimize zarar vermek için sihri hazırladı ve kuyuda sakladı. Peygamber Efendimiz, büyünün etkisiyle rahatsızlık hissetmeye başladı. Bunun üzerine Allah'tan yardım istedi. Bir gece rüyasında iki meleğin konuştuğunu gördü. Melekler ona büyünün detaylarını ve yerini açıkladı. Hazreti Ali, Zübeyir ve Ammar kuyunun suyunu boşaltarak hurma çiçeği kabuğu içindeki büyü malzemelerini buldular. İp üzerinde 11 düğüm vardı. Allah, Muavvizeteyn surelerini indirdi. Peygamber Efendimiz, her ayeti okudukça bir düğüm çözüldü ve rahatsızlığı geçti. Son düğüm çözüldüğünde tamamen iyileşti. Sahabeler bu kötülüğü yapanı cezalandırmak istedi. Ancak Resulullah, Allah bana şifa verdi. İnsanlara şer dağıtmayı hoş görmem, diyerek affetti. Felak ve Nas sureleri, bizi her türlü kötülükten koruyan eşsiz birer dua. Hayatımızın bir parçası yapalım.